Bu gece bir şiir yaz dostum bu gece içinde annem olsun babam olsun bir şiir yaz dostum bu gece içinde sevdiklerim olsun yarim olsun öyle bir şiir yaz ki dostum bu gece acıdan kederden hasretten uzak olsun öyle bir şiir yaz ki dostum bu gece ayrılık olmasın içinde mutluluk olsun Hani sevdiklerin olunca gözlerin ışıldar ya dilin düğümlenir kelimeleri söyleyemezsin heyecandan ellerin titrer kalbin atar hızlı hızlı İşte öyle bir şiir yaz ki dostum bu gece içinde sadece sevdiklerim olsun okurken yormasın kalbimi dünya dertleriyle ağaçlardan kuşlardan bahset içim ferahlasın Ha, bir de içinde sevdiğim olsun. Öyle bir şiir yaz ki dostum bu gece. Okuduğumda yüreğim çok mutlu olsun. Öyle bir şiir yaz ki dostum bu gece. Okuduğumda yüreğim çok mutlu olsun.